26.02.2025 Çarşamba. Ankebut suresi 8. ayet-i kerimenin bir bölümünü görmüştük. Anne babayla ilgili ayeti şöyle açıklayacağımızı beyan etmiştik. Yani bir anne ve babanın sınırları ne, evladın sınırları ne, onu açıklayacağımızı söylemiştik. Hatta bununla ilgili bir öğrencimizin başına gelen durumu anlatacaktım. Hemen ayeti yine 8'in başından itibaren okuyalım ki biz insana, ana babasına iyi davranmasını emrettik. Bu konuyla ilgili ayetleri okumuştuk. Ama onlar seni hakkında hiç bilgin olmayan bir şeyi bana ortak koşmaya zorlayacak olurlarsa onlara sakın itaat etme. Lokman suresi 15. ayet-i kerimede eğer onlar ilahlığına dair hiçbir bilgin olmayan şeyleri bana ortak koşman için seni zorlayacak olurlarsa o zaman onlara itaat etme. Bak yine de dünyada onlarla maruf der yani. Onlarla en güzel bir şekilde geçin. Sen bana yönelenlerin yolunu izle. Vettebi' sebile men enabe iley der. Sonra dönüşünüz banadır. Yapmış olduklarınızı tek tek ben size bildireceğim. Ahzab suresi 1. ayet-i kerimede ey peygamber Allah'tan kork ve kafirlere de münafıklara da itaat etme. Yani senin diyelim ki baban, annen yani kafir de olabilir, münafık da olabilir. Ama sen ona itaat etme. Muhakkak ki Allah her şeyi bilir, her şeyi yerli yerince yapar. Çünkü Peygamber Efendimizin güzel bir hadis-i şerifi var. Hadiste şöyle söyler. Yaradana isyan olan yerde yaratılana itaat edilmez. Şimdi bu konuyla ilgili hakikaten özellikle Türkiye'de insanlar bazen sınıf sınıf birbirinden ayrılabiliyor. Mesela anne bazen çok Müslüman oluyor. Evlada bakıyorsunuz, evlat olumsuz olabilir. Kur'an-ı Kerim'de bunların örneklerini görüyoruz. Ama dünden beri anne ve baba hakları ile ilgili konuştuğumuzda biz şunu anladık. Dünyevi olarak biz onlara iyilik yapmak zorundayız. Bu konuda onların haklarını ödememiz de mümkün değildir. Onların İslam'la tanışabilmesi için eğer gerçekten İslam'ı bilmiyorlarsa biz bütün gayretlerimizi ortaya dökeriz. Ama buna rağmen Eğer onlar tutup da hani sizin bu saygınızdan dolayı, sizin bu mümin olmanızdan dolayı bunu istismar ederek sizi işte kafir yapmaya çalışırsa, ateist yapmaya çalışırsa, münafık yapmaya çalışırsa onlara bu konuda itaat edilmez. Şimdi benim bir öğrencim vardı. Yüzü çok böyle güzel olan bir çocuktu. İşte takriben 16'lı 17'li yaşlardaydı. Bizi de çok severdi. Mustafa abi aslında sen o çocuğu bilirsin de böyle çok parlak bir çocuktu. O bir hatırlarsan. O çocuk bir gün ağlayarak yanıma geldi. Babası da beni şikayet etmiş. Şikayetin konusu işte oğlum daha önce hayat doluydu. Güya çocuk benimle tanıştıktan sonra çocuk hayattan soğumuş. Peki ben babaya dedim ki nasıl, nereden biliyorsun hayattan soğuduğunu? Ya işte eskiden yanıma geliyordu, biz oturuyorduk, yiyorduk, içiyorduk demesi içki içiyorlarmış. Ondan sonra o müskirat dediğimiz sarhoş edici maddeleri kullanıyorlarmış. Çocuk da buna itiraz etmiş. Yani baba demiş benim sana saygım var ama işte bu Kur'an'ın ilkelerine göre çocuk konuşmuş. Baba da ateist birisi, yani inansız olan birisi. Çocuk yanıma geldi. Ya hocam dedi ben ne yapacağımı şaşırdım. Ayetler de ortada. Çocuk iyi de araştırma yapıyordu. Şimdi ben bu adama itaat etmesem bu adamın evinde yaşayamam. Bu adamla aynı ortamı paylaşamam. Adam eve kadınları getiriyor, kızları getiriyor. Güya benim hayata bağlanabilmem için, onun mantığına göre hayata bağlanabilmem için adam çok uğraşıyor. Hocam bu noktada ne yapabilirim diye benim yanıma geldi. Hatta bir cuma vaazında dedim ki o çocuğa selam olsun, o da cumaya gelmişti. Asla çizginden taviz verme ama annene ve babana gereken ilgiyi göster. Düşünebiliyor musunuz? Bir baba Türkiye gibi bir yerde, Kayseri gibi bir yerde, işte geçmişte bundan işte 5-10 sene önceydi bu olay. Bir çocuğu ateizme yönlendiriyor. Çocuğu kendi hayat tarzına göre yetiştirmeye çalışıyor ve bu çocuk da o dönemde gerçekten mümin birisiydi. Tabii çocuk akıllı birisi olduğundan dolayı yüksek bir üniversitede tutturmuştu. Bilmiyorum o çocuğun şu andaki akıbetini bilmiyorum ama o çocuğa söylediğim gibi dünyevi olarak babanı seveceksin, itaat edebilirsin. Çünkü o senin dünyaya gelmene vesile olmuş ama asla iman noktasında ona taviz vermeyeceksin. Delilimiz Hazreti İbrahim'dir. Delilimiz işte okumuş olduğumuz Lokman suresindeki ilgili ayettir.
Var mı hocam böyle birileri? Evet. Maalesef bu şekilde olan insanlar var. O delikanlıya dedim ki eğer senin baban adam olsaydı senin gibi güzel bir insanı omuzlarında taşırdı, omuzlarında. Yani o çocuğun gözyaşlarını hiç unutamıyorum. Tabii bilmiyorum o hassasiyet kaldı mı kalmadı mı, bize de artık uğramadı. Herhalde ben öyle düşünüyorum. Baba da tehdit ettiğinden dolayıdır. Çünkü çocuk öğrencilik yapıyordu. Belki de şöyle düşünmüştür. Yani ben camiye gelsem ben öğrenciliğimi bitiremem diye düşünmüştür. Bilmiyorum. Yani niye camiye gelmediğini de bilmiyorum. Telefonu vardı. Telefonunu değiştirmiş. Onun için böyle anne ve babalara itaat edilmesi. Tabii bu çok zor bir durumdur. Yani Rabbim bunu başlara vermesin. Tabii ayet devam ediyor. Dönüşünüz yalnız banadır. Yunus suresi 56. ayet-i kerimede yaşatan da öldüren de odur. Siz yalnızca ona döneceksiniz. Allah'a dönme ile ilgili o kadar ayetler var ki. Yani bazı surelerde defalarca Allah'a dönme ile ilgili olan ayetlere biz şahit oluyoruz. Bunun sebebi şu. İnsanlar Allah'a doğru gideceğini veya gittiğini tam tasavvur edemiyor. Yani biz bu hayat içerisinde iken bu ayet-i kerimeleri unutarak sanki onun katına gitmeyeceğiz diye düşünüyoruz. Haşa o yokmuş gibi hareket ettiğimizde bize hemen hatırlatılıyor. Sizin dönüşünüz onadır. Çünkü siz ondan geldiniz. Şöyle insanoğlu biraz tefekkür etse, biraz tezekkür etse, teakkul etse, tefekkür etse, inanın bunu bilmemesi için hiçbir neden yok. Ama insanoğlunun Allah'a dönüşüyle ilgili beyninde eğer Kur'an-ı Kerim ayetleri yoksa, yani o yaşamış olduğu hayatı gerçek hayat zanneder ve bütün yatırımını sanki burada kalacakmış gibi yapar. O insanları böyle bir kontrol ettiğinizde bunu görüyorsunuz. Onun için aslında inna lillahi ve inna ileyhi raciun bu söylemiş olduğum şeylerin tefsiri saadetindedir. Yani biz Allah'a aitiz, ona döneceğiz. Yani onun katına çıkacağız diye Allah zaten bunu bize bildiriyor. Dönüşünüz yalnızca banadır. Ben de yapmış olduklarınızı size tek tek haber vereceğim. Yani Ankebut suresi 8. ayet-i kerime böyle bitiyor.
9. ayet-i kerime. İman edip salih amel yapanları salih kimseler arasına katıp cennete koyarız. Tabi salihlerin yeri yine salihlerin yanı olacaktır, değil mi? Onun için eğer dünyada iken bile bir insan salih insanlarla birlikte olursa dünyada o insana verilmiş olan en büyük cennettir. Eğer sen salihlerle birlikteysen. Niye? Çünkü salih olan insan seni kötülüğe teşvik etmez. Seni zulme teşvik etmez. Seni isyana teşvik etmez. Hatta ona çok rahat bir şekilde benim cennetim diyebilirsin. Hele hele salih bir eşin varsa, onunla birlikte yolculuk yapıyorsan, ahirete doğru bir yolculuk yapıyorsan, bu senin için en büyük kazanımdır. Onun için salihlerle birlikte olmanın kadru kıymetini bilelim. Ha eğer biz salihlerle birlikte olursak dirilişimiz de onlarla birlikte olacaktır Allah'ın izniyle. Hz. Yusuf'un bu konudaki duası şudur. Hz. Yusuf'un duasıdır. Yusuf suresi 101. ayet-i kerimede Rabbim gerçekten sen bana mülk ve saltanattan büyük bir nasip verdin. Rüya tabirini öğrettin. Ey gökleri ve yeri yoktan var eden Allah'ım! Dünyada ve ahirette beni koruyup destekleyen sensin. Müslüman olarak canımı al ve beni salih kullarının arasına kat. Celal abi sen müezzinlik yaparken diyorsun ya, teveffeni muslimen ve elhakli bis salihin bu. Bu nedir? Yusuf suresi 101. ayet-i kerime. Çok müthiş bir duadır. Emin olun bu duayı ben secdelerde çok yaparım. Teveffeni muslimen ve elhakni bis salihin. Eğer bir dua hakkımız olsa sadece bir dua. Bu duayı insan tercih etmelidir. Salihlerin arasında olmak için çok uğraşmalıyız. Tabii onu hak edebilecek eylemler yapılmalıdır. Yani bir anda sen tepeden inme olmaz. Eğer bakarsın salihlerden bir topluluk söz konusu değilse bu topluluğu sen, ben, biz birlikte oluşturacağız. Bu salih amelle ilgili bizzat kendi hayatımızda biz bunu göstereceğiz. Öğretmensek bunu göstereceğiz, imamsak, cemaatsek, emekliysek bunu göstereceğiz. Göstermemiz elzemdir. Bizim zaten şu anda yapmaya çalışmış olduğumuz da salih bir toplumun nüvesini atmaktır, oluşumunu gerçekleştirmektir.
Onun için salihlerle birlikte olalım. Sıddıklarla birlikte olalım. Şehitler. Şehit illa ölmesine gerek yok. Allah'ın ayetlerine şahit olanlarla birlikte bir de peygamberlerin misyonuyla birlikte olalım. O zaman bakın, nimet verilmiş olan insanları Fatiha-i Şerif'te okuduğumuzda o nimet verilen insanların kimler olduğunu daha güzel bir şekilde kavruyoruz. Ama maalesef bugün salih olmaya çalışan insanlara engeller oluşturuluyor. Kim oluşturuyor? Yani oluşturan insanlara baktığınızda böyle reklamcı, salih ameli bilmeyen, kendi nefsani arzularına göre hesap kitap yapan insanlar salih olan insanları anlayamazlar. Hatta eğer bu toplumda siz salihseniz sizi ezmek için mücadele edenler vardır. Sizi ezerler. Onun için salihlerden müteşekkil bir toplum oluşturmadığımız müddetçe ne emirleri söyleyebiliriz ne de Allah'ın yasaklarından insanları men edebiliriz. Salih topluluk bu kadar önemlidir. Her zaman söylediğimiz gibi salih olan topluluk bir eylemi yaptığı zaman Allah için yapan, bir tepkiyi gösterdiği zaman da Allah için gösteren topluluktur. O topluluğa selam olsun. O topluluk içerisinde hizmet etme noktasında Allah azmimizi bilesin ve bize bu noktada fırsatları nasip eylesin. Ankebut suresi 10. ayet-i kerime, insanlardan bir kısmı biz Allah'a inandık derler. Ama Allah'a inandığı için bir eza gördüğünde insanların kendisine yapmış olduğu bu ezayı Allah'ın azabı gibi sayarlar. Enteresan insanlar var. Bir imtihana tabi tutulduğunda bir ezaya maruz kalıyor. Yani insanlar tarafından. Ya Allah işte bize böyle eza ediyor. Allah bize cefa ediyor. Bunu direkt söylemese bile eylemleriyle bunu gösterenler vardır. Kardeşim, Allah bir müminin eza çekmesini istemiyor. Bir müminin işkence çekmesini istemiyor. Zaten bunun için bir topluluk halinde hareket etmemizi bize istiyor, değil mi? وَاَعْتَسِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا diyor. Allah'ın ipine toptan sımsıkı sarılın. Yani bir güç olsun. Allah bu gücün bizde potansiyel olarak var olmasını bizden istiyor. Ama sen insanların yapmış olduğu eziyeti Allah'ın başına getirdiğini düşünüyorsun. Ki bugünkü deistlerin içine düşmüş olduğu en büyük çukurlardan birisi de bu. İşte niye küçük çocuklara şu yapılıyor? Niye insanlar öldürülüyor? Birine dedim ki ya burada Allah'ın dahili söz konusu değil. Allah senin yeryüzünü ıslah edebilmen için sana görevler vermiş. Sen kendi ellerinle işlemiş olduğun şeylerden dolayı Allah'ı niye sorumlu tutuyorsun sen?
Sen bu sorumluluk bilincine sahip olmadığın müddetçe her şeyi Allah'tan zannedeceksin. Allah diyor ki insanlar birbirlerinin ırzlarını muhafaza etsinler. Sana zaten söylüyor. Adam gidiyorsa, ırsızlık yapıyorsa, namussuzluk yapıyorsa bunda Allah'ın ne gibi bir dahli müdahalesi olabilir ki? Allah diyor ki o ırzı, o namusu sen muhafaza edeceksin. Sana görevler vermiş. Sen robot değilsin ki. İçinizden zulmü engelleyebilecek bir toplumun olmasını Allah bizden istemiyor mu? Eğer Kur'an-ı Kerim'de senin dediğin gibi olsaydı sen haklısın. Kur'an-ı Kerim sürekli meydana çıkmamızı istiyor. Sürekli evrensel olarak ilkeleri hayatımıza aktarmamızı istiyor. Sürekli bizden adaleti istiyor. Sürekli bizden emniyeti istiyor, ehliyeti istiyor. Sen diyorsun ki işte Allah niye bunlara müsaade ediyor? Ya Allah'ın böyle bir müsaade istediğini nereden biliyorsun? Allah küfre razı değil, isyana razı değil. Ama Allah'ın kanunlarına göre Allah böyle yukarıdan bir olaya müdahale etmiyor. Çünkü seni imtihan edebilmek için seni bu dünyaya göndermiş. Ey deist! Daha doğrusu niçin deist olduğunu bilmeyen gençlerin arasında yaşıyoruz biz. Vallahi bilmiyor. Okumamış, araştırmamış. Kur'an-ı Kerim'i şöyle bir gözden geçirse var ya, deizmin D'sine bile yanaşmaz. Ama maalesef Kur'an-ı Kerim'i okumadıklarından dolayı ben deistim diyen onlarca insana denk geldim. Onları dinlediğim zaman baktım ki abi Müslümanlara tepki gösteriyorlar ya. Yani cami cemaatine tepki göstermiş, ben işte deistim demiş. Lan cami cemaati İslam'ı temsil eden birisi değil, hoca İslam'ı temsil eden birisi değil. Hiç kimse İslam'ı temsil edemez. Bak onu da söylüyorum. İslam bambaşka bir dindir. İslam'ın kendi özünden kaynaklanan ilkeleri var. Sen oraya bakacaksın. Eğer ilkelerde bir yanlışlık olsaydı İncil'de olduğu gibi Avrupalıların İncil'e göstermiş olduğu tepkinin aynısını sen de Kur'an'a gösterirdin. Ama yok ki böyle bir şey. Sen Kur'an okumamışsın ki. Onun için insanların kendisine yapmış olduğu bu ezayı Allah'ın azabı gibi sayarlar. Rabbinden sana bir zafer geldiğinde biz de sizinle beraberdik derler. Tipik bir münafıklık örneği. Yani ben bir yerde okumuştum. Hatta biz Arapça bir eğitim aldığımızda o bir ibare geçiyor. Ya diyor savaş zamanlarında beni çağırıyorsunuz ama davet olduğu zaman Zeyd'i çağırıyorsunuz. Yani böyle bir ibare ben okumuştum. Münafıkların en büyük özelliği özellikle gücün yanında yer almalarıdır.
Hatta Muaviye ile ilgili birisi sen niye Muaviye'den tarafsın? Yani işte Ali'de bir sıkıntı mı var? Yok diyor. Ali'de sıkıntı yok ama Muaviye'nin bazlaması çok yağlıdır. Yani münafıkların en büyük özelliği de budur. Bakın biz de sizinle beraberdik diyorlar münafıklar. Ki Nisa suresi 141. ayet-i kerimede o münafıklar sizi gözetip dururlar. Münafıkların özelliği bu. Size bakarlar. Yani siz böyle yokuş yukarı doğru tırmandığınızda hatta size engel olurlar. Siz çıkamazsınız, siz yapamazsınız, siz yanlış yapıyorsunuz, siz insanları ölüme mi sürüklüyorsunuz? Tam Ali Dağı'nın zirvesine çıktığınızda gelir size el atarlar. Biz de sizinle birlikteyiz derler. Acıda, kederde, üzüntüde onları göremezsin. Ama iş pikniğe geldiğinde, iş finish dediğimiz yani bitim noktasına geldiğinde sizinle birlikte olduklarını görürsünüz. Bak diyor size bir zafer gelirse biz de sizinle beraber değil miydik derler. Eğer kafirlerin zaferden bir payı olursa o zaman da onlara yaklaşmak için biz size yardım ederek galip gelmenizi sağlamadık mı? Sizi müminlerden korumadık mı derler. Kıyamet gününde Allah aranızda hüküm verecektir. Allah müminler aleyhine kafirlere kesinlikle fırsat vermeyecektir. Aman ha, biz böyle reklamcı insanlardan değiliz. Biz Allah için bir eylem yaparız. Bizi bilsinler veya bilmesinler. Hiç önemli değil. Biz gücün yanında değiliz. Biz haklının yanındayız. Haklının yanında olduğumuzda da ezalara, cefalara maruz kalırız. İftiralara maruz kalırız. Ve genelde bu ortamda özellikle ben görevliler noktasında söylüyorum. Gücün yanında yer alıyorlar. Bak size sesleniyorum. Gücün yanında yer almayın. Haklının yanında yer alın. Haklıyla birlikte olun. Haklıyla birlikte olduğunuzda Allah'a hesap verebilirsiniz. Yoksa başka türlü Allah'a hesap vermeniz mümkün değildir. Onun için ben bir hocadan alıntı yaparak söylüyorum. Biz sözün gücüne iman edenleriz. Gücün sözüne değil yani. Biz sözün gücüne yani Kur'an'ın gücüne iman etmiş olan insanlarız. Tabi Ankebut 10. ayet-i kerime devam ediyor. Bunlar yaptıklarının Allah'a gizli kalacağını mı zannederler? Allah insanların kalplerindekini bilmez mi? Yani burada münafığa sesleniyor. Münafık zannediyor ki muzebzebine beyne zalik der ayet-i kerime. Bir o tarafa bir bu tarafa zıplamaya çalışır. Nereye kadar zıplayacak? Ölüm döşeğine kadar. Ölüm döşeğine geldiğinde İbn Selül'ün dediği gibi der mi? Bence der yani. İbn Selül diyor ki ömrü boyunca Allah Resulüne hep böyle ikiyüzlülük yaptı, münafıklık yaptı. Oğluna dedi ki tam ölmek üzereyken beni peygamberin cübbesiyle kefenleyin.
Yani öyle düşündü ya. Acaba ben bu cübbeyle kefenlensem kurtulur muyum? Bugün yani böyle düşünen insanlar var ya, işte zemzem dökün üzerine, işte güzel kokular dökün. Sen bütün dünyanın zemzemini döksen, senin yapmış olduğun o salihattan amellerin olmadığı müddetçe zemzem seni kurtarmaz. Peygamberimiz de diyor ki cübbeyi ver ama cübbeyi onu kurtarmaz diyor. Onun için biz bazen münafık ve münafıklığın şerrinden Allah'a sığınmalıyız. Allahümme hafazna min şerril münafıkin. Kendi içimizde böyle bir dua yaptığımızda bunu tekrar edelim. Şimdi cami cemaatinden bir tanesi, ben bu duayı ilk Kayseri'ye geldiğimde hem Allahümme hafazna min şerril münafıkin, Allahümme hafazna min şerril zalimin, Allahümme hafazna min şerril fasikin, kafirin neyse işte. Şimdi bir tanesi dedi ki ya hocam işte müezzin efendi Allahümme hafazna min şerril münafıkin dediğinde ben rahatsız oluyorum. Niye dedi? Rahatsız oluyorum dedi. Onu söylemesin dedi. Diyemedim ki bu özellik sende mi var yani? Yani güya diyor ben işitmemişim. O ne demek istiyor? Dedim ki bak o demek istiyor ki Allah'ın münafıkların şerrinden, ikiyüzlülerin şerrinden bizleri muhafaza eyle. Ya bu ben de olabilirim. Allah göstermesin. Sen de olabilirsin. Veya ne bileyim işte bizi rahatsız eden insanlar da olabilir. Neyse ben müezzine dedim ki ya sen o zaman onu söyleme. Beyefendi rahatsız oluyormuş. Onun için arkadaşlar münafıklığın şerrinden Allah'a sığınalım. Ferdi olarak dualarımızda hep bunu dile getirelim. İnşallah Rabbim kolay zamanlarda değil, zor zamanlarda da İslam'ın ilkelerini hayatına tatbik edenlerden eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.